İlçede, hangi beldede veya hangi yerleşim biriminde ne zaman adaylarını tespit edeceğini teşkilatlar düzeyinde çok iyi bilmektedir. O yüzden Milliyetçi Hareket Partisi yüksek düzeyde iddiasını sürdürmek için elinden gelen bütün gayreti ve çalışmayı göstermektedir. Bu düşüncelerle aday adayı arkadaşımıza bundan sonraki kampanya döneminde ve bundan sonraki hayatında sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum. İnşallah aday adaylığı partimize, şahsına, ailesine başarılar getirir diye temenni ediyorum. Sizlere de teveccüh buyurmuş olduğunuzdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Evet.
Çok teşekkürler. Öncelikle öncelikle başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu güzel, onur edici sözlerinden dolayı. Ve basın açıklamama başlıyorum arkadaşlar. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce anlam ve önemine ithafen on iki Eylül'de Türk milleti için şehit düşmüş tüm ülkücü şehitlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yerel, yerel seçimlerin yaklaştığı şu günlerde memleketimizin ne denli sıkıntılı bir dönemden geçtiğini hep beraber görmekteyiz. Siyasi gerginlik hiç bu kadar artmamış ve insanlarımız bu kadar ötekileştirilmemiştir. Bu gelişmeler çerçevesinde hizmet, huzur ve güven için sorumluluk almak gerektiğine inanıyorum. Tüm sıkıntıları, tüm sıkıntıların farkındayız. Bu sıkıntıları giderecek bilgi, beceri ve gücün Milliyetçi Hareket Partisi'nin Afyonkarahisar teşkilatlarında mevcut olduğuna inancım tamdır. Ve yine geçmişte sergilediğimiz belediyecilik hizmetleri, tecrübelerimiz ve şehir emin vazifelerin bizlere ışık tutacaktır. Gerek yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla gerekse coğrafi konumu itibariyle eşine az rastlanan nimetlerle donatılmış şehrimiz hak ettiği yönetim ve hizmetlerle taçlandırmak için bu göreve talip olmak partim ve şahsım için kutsal bir görevdir. Üstad Necip Fazıl'ın işaret ettiği gibi zaman bendedir, mekan bana emanettir ve yine Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraiti düşünmeyeceksin şiarından hareketle şehrimize ve insanımıza hizmete talip olmak gerekmiştir.
Hayatım boyunca hizmeti kutsal bir borç bildiğim bu cennet vatanda yaşamanın bir bedel olduğunu asla aklımdan çıkarmayarak sadakatle bu vatana, bu millete Allah'ın bana bahşettiği bilgi ve beceri ile hizmet etmeye çalıştım. Doğduğum günden beri ülkücü camianın bir ferdi, bir neveri olarak yetiştim ve uzun yıllardan beri aktif olarak bu davanın hizmetkarıyım. Artık kıymetli kardeşlerim ve teşkilatlarımızın tecevvü, tece, teveccühüyle Afyonkarahisar Merkez Belediye Başkanlığı'na aday adayı olduğumu sizlerin huzurunda duyurmak istiyorum. Kısaca kendimden bahsedecek olursak, otuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Almanya'da dünyaya geldim. Biraz da bu yüzden olsa gerek sevdalarımız ve özlemlerimiz hep bu cennet vatan için olmuştur. Eğitim hayatım bir kısmı yurt dışı, bir kısmı yurt içinde parçalı bir şekilde gelişti. Eski profesyonel basketbolcu, basketbol oyuncusuyum. İnşaat sektöründe mimarlık mühendislik hizmeti veren inşaat firması sahibiyim. İyi derecede Almanca bilmekteyim. Allah bağışlarsa iki evladım var. Türk, Türk milletinin bağımsızlığı, bu ülkenin bekası için bin dokuz yüz yirmi ikide Afyon Kocatepe'de şehit olan Yüzbaşı Agah Efendi'nin torunu olarak bu topraklara borcum olduğuna inanıyorum. Allah nasip ederse o borcu ödemeye talibim. Talip olduğum görevin manevi sorumluluğunu ve ağırlığının farkındayım. Sözün kısası kıymetli hemşerilerim, sevgili dava arkadaşlarım ve kıymetli basın çalışanları. Ben diyen değil, biz diyen belediyecilik anlayışıyla hizmete talibiz. Yüce Mevlam bizleri bu asil millete mahcup etmesin. Saygılarımla.
Evet arkadaşlar, tebrik ediyorum.
Allah utandırmasın.
Amin.